Üstünlüğü vermeyiz hiçbir savaşımızda. Öndeyiz Mustafa Kemal durdukça başımızda. Gözleri ufuk kollar, parmakları enginde. Arzın göğsü kabarır o varken üstünde. Güneş daha kaç kere aydınlatsa cihanı. Bir kahraman millet ki bu, yazılmaz destanı.
Ey bu topraklar için toprağa düşen asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Çanakkale geçilmedi, geçilmez de geçilmeyecek.
Çanakkale, şehitler toprağı. Son savaşta vatanın 250 bini koynundadır. Gencecik fidanları, dalı yaprağı. Sana destanlar gerek, tarihin görmediği. Destanlar gerek, yakılmaz ağıt. Destanına ancak denizler olmalı kağıt. Çanakkale, ey aziz vatan! Erlerin nöbetinde sonsuza kadar Türk yurdu kalacaksın. Nesilden nesile hep sen anlatılacaksın. Bizimle birlikte zafer türkülerine katılacaksın.
Dur yolcu, dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Eğme boynunu anam, bacım, sen üzülme, gözlerini sil, kin dolmasın yüreğine. Bak bizler varız, oğullarınız, askerler. Düşman kaçtı, gelir mi? Hayır, gelmeyecekler. Vatan sağ olsun, bu yurda akan kan sağ olsun. Gam etme yüreğine, anam, can sağ olsun.
Düşman askeri öylesine korkmuştu ki Ertuğrul koyuna girmiş olan büyük nakliye gemisinden inmeyi reddettiler. Komutanlar ve subaylar kılıçlarını çekmişlerdi ve adamları merdivenlerden aşağı gönderiyorlardı. Ama hiçbiri Türk kurşunlarından kaçamıyordu.
Çanakkale şehitleri, bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Ölüm indirmeye gökler, ölü püskürtmeye yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Boşanır sırtlarla vadilere sağanak sağanak. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnını değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın?
Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Mehmet Akif Ersoy.
Türk'üm, muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki. Lakin geçilmez Çanakkale Boğazı.
Sen giderken ardından baktığım oğul, seni gözledim, doğduğumdan beri yaptığım gibi seni izledim. Yüzüne çarparsa yel yüreğim ürperir oğul. Ayağına taş değerse bağrım yanar oğul. Kıyamadım gülü ellemene, dikeni vardır diye. Canımdan can, kanımdan kan oğul. Oğul, bugün git oğul. Yoluna git. Şu İslam toprağına gavur alacaksa, ezanların susacaksa, el kemendini boynuna takacaksa, çiğnenecekse şehit atanın mezarı, git oğul, git.
Bayrak altında. Bugün genç, ihtiyar, kadın, kız, kızan. Uzanıp yatsak da çardak altında, boruyu çalınca yarın borazan. Hemen toplanırız bayrak altında. Bizi hiç tasalı görmez bu yerler. Yiğitler ölürken bile gülerler. Yeter ki yaşayan eroğlu erler bizi çiğnetmesin ayak altında. Kalbimiz çırpınır yurdu andıkça, gözlerde zaferin nuru yandıkça, üstünde bu bayrak dalgalandıkça gönlümüz rahattır toprak altında.
Çanakkale geçilmez. Çanakkale dediğin manasızdır sanma sen. Oradaki şehitlerdir tarihlere şan veren. Vatan toprağı için can ile serden geçen, korkuyor bu kafirler tüyleri diken diken. Su üstü mayın dolu Nusret toplar mayını. Bir yandan Elizabeth düşünüyor canını. Komayacağız yerde şehitlerin kanını. Korku bilmez bu millet, arttıracak şanını. Mehmetoğlu Seyit'in mermiyi kaldırışı, dünya durdu, dönmüyor, seyrediyor yarışı. Anlayacak kafirler bucağı ve karışı, Türk'üm baş kaldır ki zaferdir haykırışı. Gaza cihat nasip et Türk milletine ya Rab. Anzak, Hindu, İngiliz hepsi harap ve bitap. Her renk, her dil, her kıta bilsin ki bu kutlu hap, Çanakkale suyu bu ne Rum dinler ne Arap. Anafarta Dardanos, Boğalı Seddülbahir. Türk'tedir bu topraklar dünyada evvel ahir. Kayboldu İngilizler bilinmiyor nerededir? Çanakkale geçilmez bu da açık gerçektir.